Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Kung Fu Panda'nın mantısını yapıyoruz. Dumpling, diğer adıyla Çin mantısı. Harika bir mantı. Yapımı biraz zor olsa da tadı harika. Hadi bakalım Kung Fu Panda'nın müziğiyle yapım aşamasına geçelim. Everybody Kung Fu Fighting!
Everybody was kung fu fighting.
İlk önce kaseme 1,5 su bardaklık unumu ekliyorum. Yarım çay kaşığı da tuz ekliyorum ve yarım su bardağından 2 parmak fazla da suyumu ekliyorum ve hamurumu güzelce yoğurmaya başlıyorum. Hamurumu yoğurdum. Şimdi bir kağıt havluyu ıslatacağım, üstüne koyacağım ki hamurum böyle sertleşmesin, kabuk bağlamasını istiyorum. Kapağını da kapatıp bir yarım saat dinlendireceğim ki hamurum yumuşasın. Şimdi kıymalı iç harcımıza geçelim. 200 gram kıymam var benim. 2-3 dal doğranmış yeşil soğanım var benim. Onu ekliyorum. Daha sonra 1 adet doğranmış yeşil biberim var. 1 yemek kaşığı soya sosum var. Onu ekliyorum. 1 çay kaşığı da tuz ekliyorum. Yarım çay kaşığı da karabiber ekliyorum. 2 yemek kaşığı da sıvı yağ ilave ediyorum. 2 diş sarımsağım var. Onu da doğranmış bir şekilde ekliyorum arkadaşlar. Şimdi iç harcımızı bir kaşık yardımıyla karıştırıyoruz ve hazır ediyoruz. Benim hamurum yumuşadı. Tezgahımı unluyorum ve hamurumu güzel bir şekilde açıyorum arkadaşlar. O açtım. Kolay bir yöntemi var. Ben bir bardak kullandım. Teker teker kesip yapmaktansa böyle hamuru büyük açıp bardakla kesmek daha mantıklı geldi bana. Eminim sizin için de bu kolay olacaktır. Ben kestiğim hamurlarımı bir köşeye alıyorum. Şimdi hemen kıymalı harcı içine yerleştirme kısmına geçeceğiz. Hemen bir adet hamurumdan alıyorum. Hamurum bana biraz küçük geldiği için merdane ile tekrardan bir açıyorum. İyice bir inceltiyorum ve arasına kıymalı harcımı koyuyorum. Şimdi burada yapacağım şekle çok dikkat edin. Böyle gördüğünüz gibi teker teker alıyorum. Şekilde gördüğünüz gibi hamurumuzu böyle katlıyoruz arkadaşlar. İlk yapışta çok zorlanabilirsiniz ama yaptıkça alışabilirsiniz.
Böylece Kung Fu Panda hamurumuz hazır. Şimdi tekrar ikinci hamurumda gösteriyorum arkadaşlar. Dikkat edin. Şeklim de tamam. Son kez bir tekrar gösterelim. Hamurumuzu böyle direkt katlıyoruz arkadaşlar. Direkt yapıştırın. <laughs> Ve Kung Fu Panda mantımız hazır. Mantımızı buharda haşlayacağımız için ben bir süzgeç kullandım. Süzgecin içine kağıt havlu koydum ve mantılarımı dizdim. Yaklaşık bir 10 adet mantım çıkmış olabilir. Gördüğünüz gibi çok güzel. Hemen tavama sıcak kaynamış suyumu döküyorum. Ocağımın altını açıyorum ve süzgecimi yerleştiriyorum. Üstüne de kapağını kapatıyorum. Yaklaşık bir 15-20 dakika buharda pişmeye bırakıyoruz arkadaşlar. 15-20 dakika geçti. Şimdi size göstereyim. Hamurlarım gayet güzel şişmiş ve harika olmuş. Şimdi dilerseniz hadi sunum aşamasına geçelim. Geldik mantımızı tadım aşamasına. Şöyle ben mantımı göstermek istiyorum. Yapınca küçük oluyor ama böyle pişince bayağı bir kabarıyor ve çok güzel oluyor. Hemen tadıyorum. Müthiş. Size bir şey söyleyeyim mi? Türk mantılarından hiçbir farkı yok. Yani ben gerçekten bayıldım ve kaç tane yedim sayamadım yani. Hepsini yemiş olabilirim. <laughs> Harika ötesi, buharda pişmesi, tadı nefis yani. Ben bunun hepsini şu an yiyebilirim ama hepsini şu an yemeyeceğim.
Çekimden sonra yiyeceğim. <laughs> Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı sakın unutmayın. Bu tarifi beğenin ve deneyin. Denerseniz beni etiketlemeyi de sakın unutmayın. Tamam mı? Eğer Kung Fu Panda'nın animasyonunu izlemediyseniz onu da kesinlikle izleyin. Biraz eski olsa da çok güzel. O zaman görüşürüz. Hoşçakalın.